Merhabalar, selamlar sevgili arkadaşlarım. Sevilayca Tarot'a ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Açılımımızın konusu bu sefer şu şekilde olacak. Tam da şu anda duymam gerekenler, bilmem gerekenler nelerdir diye soracağız ve bu sorunun yanıtlarını almaya çalışacağımız bir açılım olacak. İçinden geçmiş olduğunuz sürecin dinamikleri her neyi barındırıyor olursa olsun evrenden bir işaret almaya ihtiyaç duyuyorsanız bu açılımdan bir takım ipuçlarını yakalamanız söz konusu olabilir arkadaşlar. Kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu nokta açılımın tamamıyla uyumlanamasanız da bir söz, bir ifade, belki bir sembol o içsel ferahlığınıza vesile olur ümidiyle ve niyetiyle burada olduğumu da hatırlatmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi açılımlardan keyif almaya odaklanırsanız harika olacaktır. Zamansız bir zamana niyet ederek bu açılımı yaptığımı da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla sizler ne zaman denk gelirseniz, ister eş zamanlı olarak bu açılıma denk gelin, isterseniz 3 ay sonra, 5 ay sonra, belki 3 sene sonra denk geliyor olun. Yine de buradan sizler için bazı ipuçları gelecektir diye düşünüyorum. O halde sözü daha fazla uzatmadan açılıma geçmek istiyorum. Konunun anlaşılır olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şu an içinden geçmiş olduğunuz durum, his, duygu, enerji neyse, işte o işaret almaya ihtiyaç duyduğunuz konuyla ilgili bir açılım olacak. Bakalım akış ne yönde gelecek, hep birlikte değerlendirelim. Peki o zaman ben sözü hemen açılıma bağlamak istiyorum. Niyetimi almak istiyorum. Sizler de lütfen enerjinizi odaklayın arkadaşlar. En doğru bilgilerin akmasına niyet ediyorum. İlahi kaynaktan, pozitif kaynaktan en doğru bilgilerin, en doğru mesajların gelmesine niyet ediyorum. Mahlukatın nazarlarından gizlenen her ne varsa onları en ince ayrıntısına kadar bilmeye, ölü veya diri, gizli veya açık, kalpte veya zihinde tutulan, içeride olan ya da dışa vurulan her ne varsa hakikati, hakkaniyetle dile getiren olmaya niyet ediyorum. Beni dinleyen arkadaşlarımın tam da şu anda alması gereken mesaj nedir? Duymaları gereken nedir? Ay, kartları çarptım arkadaşlar. <laughs> Bir böyle tabii işte arkadaşlar hiçbir şey hani tesadüfi gelişmiyor ya, biliyorsunuz. Şurada böyle pataküte elime koluma hakim olamadım. Belki böyle biraz zorlayıcı bir enerjinin içerisinden mi geçiyorsunuz? Biraz böyle sert döngüler mi hayatınızda söz konusu? Bunlarla ilgili önümüzdeki süreci, önümüzdeki akışı mı merak ediyorsunuz? Niyeyse bunu da hissettim. Kontrol edemediğiniz bir şeyler var gibi olabilir arkadaşlar. Tam da böyle kontrollü, düzgün hareket etmeye çalışırken sizin kontrolünüzden çıkan bir takım durumlar söz konusu oluyor olabilir. Bu noktada belki de mesaj almak için bu açılıma gelmiş olabilirsiniz. Eğer kanala abone değilseniz, abone olursanız fevkalade olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Abone olursanız harika olacaktır. Yine beğenilerle desteklemeyi ihmal etmeyin. Katkı sağlamak isterseniz kanalımızın ve videolarımızın devamlılığı için teşekkürler kısmından bağışta bulunabilirsiniz. Bakın kontrol edemediğimiz şeyler dedik. Şimdi de bir kartımız yere düştü ama ben videoyu durdurmayacağım. <laughs> Yani akış tam işte olduğu gibi gelsin. Olduğu gibi gelsin bakalım. Yine kendini yerlere atan kartlar, dolaplara <laughs> çarpan kartlar. Bakalım bunun bize hediyeleri nelerdir? Bunların hayatımıza en güzel yansımalarının gelmesine de niyet ediyorum. Sizler için katkı sağlayıcı bir açılım olsun arkadaşlar. Evet. Niyetinize odaklı olarak kalın. Ben kartlarımı seçerken de beni dinleyen arkadaşlarım tam da şu anda neyi bilmeli, neyi fark etmeli? Evet, bu konu belki ilişkinizle ilgili olabilir. Bazen farkındalık açılımlarında hani insanlar böyle handikapa düşüyor ama yani arkadaşlar ilişkiniz için, aşk hayatınız için, işiniz için ya da bambaşka aileniz için bunlarla ilgili konularda da dinleyebilirsiniz. Bu tip farkındalık açılımları sadece hani bir konuyu içermiyor. İşte tam da içinden geçmiş olduğunuz sürece genel mesajlar verme niyetinde olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Yani bu açılım aslında sizin için arkadaşlar. Bu açılım size yanıt olması için, sizin içinden geçmiş olduğunuz sürece yanıt olması için yapılan bir açılım. Öncelikle kafamda planladığım bazı kartları alacağım. Sonra eğer ihtiyaç duyarsam, karmaşık olan bir takım durumlar olursa onları şifalandırmak adına elbette ki yeniden kart seçerim. Ama şu an planladığım şekilde ilerlemek istiyorum. Beni dinleyen arkadaşlarımın tam da şu anda duyması gerekenler nelerdir? Karıştırmak istedim. Şöyle bir kart daha alsam mı almasam mı çok ikilemde kaldım. Bir hissetmek istiyorum. Bir kart daha alacağım.
Peki. Bakalım nasıl mesajlar geliyor arkadaşlar. Aa. <laughs> Şimdi tabii burada size sayılardan da bahsedeceğim. Yani sayılardan bahsedeceğim derken böyle numerolojik anlamda bir sayıları açıklama konusu değil. Fakat özellikle dikkatimi çeken rakamları söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlar sizin için bir şey ifade ediyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Aa, çok güzel. Ay çok heyecanlandım. Şu an çok heyecanlandım. <laughs> Arkadaşlar, ay şu an nasıl mutluyum anlatamam sizin adınıza. Çok güzel mesajlar geliyor. Şu an güzel şeyler duymanız gerekiyormuş. <laughs> Ay ben böyle, ay inanamıyorum. Allah'ım. Arkadaşlar. Ay çok tatlı, çok tatlı. Yani böyle hani mesajlar geldiği zaman açılımlarda çok mutlu oluyorum. Çok çok mutlu oluyorum. Anlatacağım. Şurada bazı şeyler var ama bunları ben negatif olarak görmüyorum. Size detaylandıracağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir 11'den bahsetmek istiyorum. 11, 22 ve 19 enerjileri sizler için önemli olabilir arkadaşlar. Hatta şöyle zannedersem açılıma geçmeden önce şöyle bir kontrol etmiştim. Hatta anın haritasında böyle Ay ve Pallas'ın kavuşumu vardı 19 derecede. Şimdi bu duygusal olarak aslında beklentileri gerçekleştirmeye duyulan ihtiyaçla ilgili bir gündemi de tabii ki bana hatırlatıyor. Pek çoğunuz içinden geçmiş olduğunuz süreçte arkadaşlarım ilişkilere dair bir cevap arıyor olabilirsiniz, bir işaret arıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili mesajlar var. Şimdi öncelikle hani böyle zor olan enerjilerden bahsedeyim de sonra keyifli tarafa <laughs> geçelim. Önce iyi haberler mi, kötü haberler mi? Aslında kötü haberler değil de işte o zorlu bir dönemi geride bırakmakla ilgili bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Belki bugüne kadar ilişkilere dair, aşka dair, mutluluğa ve doyuma dair çok zorlu süreçler yaşamış olabilirsiniz. İstediğiniz aşk hayatınızda o bereketi, bolluğu, akışı, ahengi yakalayamamış olabilirsiniz. Ve bunlar sizi böyle sürekli kendinizi savunmada tutmaya, sürekli kendinizi koruma altına almaya çalışmakla ilgili bir enerjiyi aktif etmiş olabilir. Ama size harika bir müjdem var. Burada artık karmik bir dönem geride kalıyor. Yani ilişkilerdeki o karma süreçleri bitiyor. Yaşadığınız olaylar, hikayeler sizi geliştirmek için olmuş arkadaşlar. Büyük bir değişimin, dönüşümün içerisinden zaten de geçmişsiniz. Yani tamam, artık burası kapanmış. Şimdi hanım arkadaşlarım dinliyorsa ya da erkek arkadaşlarım fark etmez ama Böyle işte hani döngüler, bir döngünün kapanması, korkulu bir sürecin, bir illüzyonun geride kalması, bir belirsizliğin geride kalması ile ilgili bir dönem var. Bugüne kadar elde ettikleriniz belki sizi tatmin etmedi, gerekli doyumu hissedemediniz. Bunların finaline geldiğimiz, bunların sonlandığı bir sürece geldiğimizi bana kartlar söylüyor. Burada arkadaşlar ruhsal bir birlik enerjisinden size bahsedebilirim. Muazzam. Ay çok güzel. Yani hani böyle çok güzel gelince de ben böyle kalıyorum. Şimdi bakın size şunları bir göstermek istiyorum. Şu muhteşem <laughs> kartları. Bakın burada zaten Sirius'tan 22 numaralı birlik kartı geliyor. Bu destemizde bir kart almışım zaten bu desteden. Orada sadık kalp kartı geliyor arkadaşlar. Şimdi burada kuşlar var. Burada baykuş enerjileri var. Demek ki aşka uçacaksınız arkadaşlar. Aşka uçuyorum diyebilirsiniz yorumlarda. Ya da aşk kanatlanıp bana geliyor diyebilirsiniz. Ve burada kutsal kavuşma var. Yani burada tamamen ki burada da benzer kartlar var arkadaşlar. Burada ana konu aslında size söylemem gereken şey muhtemelen aşk ve ilişkiye dair bir müjde. Müjdeler olsun. Neye müjdeler olsun arkadaşlar? Artık o ilahi aşka ya da işte aşka nasıl bir anlam katıyorsanız duygusal olarak doyuma gideceğiniz bir süreç geliyor. Zira bakın Sirius'ta güneş kartını da seçtim. Şimdi bir şeylerin açığa çıkma sürecindesiniz. Artık o belirsizlik geride kalıyor arkadaşlar. Karanlık bir döngüyü, dönemi geride bırakıyorsunuz. Kendinizi çok tuttunuz. Belki de aşkta tutuldunuz. O tutulduğunuz enerjilerin ve sizi sıkan enerjilerin geride kaldığı bir dönemden bahsedebilirim. Aşkla doyum yakalayacağınız bir dönem başlıyor. Artık kalbinizin müziğini, ritmini duyanlarla bir araya gelmeniz söz konusu olabilir. Burası tabii yani artık hangi dinamiği taşıyorsanız. Yani burada bir evet ruh eşi ya da ikiz ruh anlamlar size ait. Ya da ruhsal olarak kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir ilişki dinamiği fark etmez. Belki de birbirinizden çok farklısınız ama mükemmel bir uyum yakalayacağınız ilişkinin içerisine girebileceksiniz arkadaşlar. Burada bir kavuşmadan bahsediyor. Artık daha neşeli ilişkiler kuracağınız, içinizdeki neşeyi, aşkı, sevinci büyütme olasılığını ve fırsatını evren size sunuyor ve bunun müjdesini veriyor. Ve diyor ki aslında her gün ve her an seçim yapabilirsiniz. Sizin hayatınızda, sizin iç dünyanızda büyük bir değişim dalgası muhtemelen bu süreçle birlikte başlıyor arkadaşlar. Seçimlerinizi değiştirebilirsiniz diyor. Ve siz sadece aslında sezgilerinizden daha ilahi olana inanmayı seçin. Yani burada Nefsi de ya da nefsinizin sizi geride tutan enerjilerini de bir kenara bırakırsanız, Yaradan'la böyle kalpten bağ kurduğunuzda o ilahi olan aşkı hayatınıza dahil edebilirsiniz. Kendinizi arkadaşlar hiç kimseye karşı borçlu hissetmeyin. Yani bunun tabii birkaç anlamı var, anlatacağım. Aşk ve ilişkilerde işte bir takım belki anlamlar kattınız ve kendinizi birilerine borçlu hissediyor olabilirsiniz ama hayır. Yani burada kendinize inanmayı seçin diyor size mesaj. Ve aslında sevgi yolunda, bakın sevgi yolunda kavuşacak ruhlar var diyor. Ve bu sizi ruh ailenize yaklaştıracak. Neden ki yaklaştırmasındı ki? Bakar mısınız? Yani burada arkadaşlar ya delireceğim. Yani hiçbir şey söylemesem, şu kartları göstersem bile, hani tarotu zaten takip eden arkadaşlarım biliyor. Bakın kupa kraliçesi ve kupa kralı birlikte geldiler ve birbirlerine dönük halde geldiler. Ve bakın kupa onlusuyla birlikte geldiler. Ya işte artık kendinizi iyi hissedeceğiniz, mutlu hissedeceğiniz, bir ve bütün olacağınız kavuşmalar söz konusu. Yani burada bir ruh ailenin aile olma enerjisi var arkadaşlar. 13.33'te tam bunu gördüğümde ilginç. Aile olmaya doğru gidiyorsunuz. Şimdi bunun tabii arkasından herkesin belki bir ilişkisi yok. Farklı şekilde bir niyetle geldiniz. Anlatayım bunu. <clears throat> Bunu farklı şekillerde düşünebilirsiniz. Sevilay, benim böyle bir partnerlikle ilgili bir duygum, düşüncem yok ama geldim işte bu açılıma, evrenin bana mesajı nedir diye düşünüyorsanız. Burada bir tamamlanma enerjisi. Sizinle senkronize olabilecek olan, ahenkli bir şekilde hayatın içerisinde akmanıza katkı olabilecek olan insanlarla bir araya gelebilir. Onlarla bir takım işler, ortaklıklar gerçekleştirebilirsiniz. Bu sizi yine tamamlanmış, keyif dolu, duygusal olarak iyi hissedeceğiniz bir döneme de taşıyabilir arkadaşlar. Hayatınızda hareketin çoğalacağı, artık kararsızlık taşıdığınız döngülerin geride kalacağı bir süreçten bahsediyor. Ve burada sadakatle, sevgiyle, aşkla, muhabbetle hayatınıza gelecek olan insanlar olduğunu ya da bu tip karşılaşmaların olduğunu ya da bu tip kavuşmaların, bir araya gelmelerin söz konusu olacağını yine bu kartlar müjdeliyor. <laughs> Ve muradınız neyse arkadaşlar, kalpten neyi arzuluyorsanız, neyi istiyorsanız aslında bunların vakti, zamanı da gelmiş. Bakın hani burada Ceres enerjisi geliyor. Bu duygusal olarak beslenmeyi, ektiklerini biçmeyi, çabalarının karşılığını almayı da bize gösterir. O yüzden de zaten size diyorum ki hani kendinizi suçlu hissetmeyin, kimseye borçlu hissetmeyin. Yaşadığınız şeyler evet zordu ve sizi yordu ama artık o karmik dönemde geride kaldı. Bundan sonra aşkla, sevgiyle besleneceğiniz bir dönem var. Aslında burada tabii şöyle bir şey de hissediyorum arkadaşlar. Yani adaletin çalışacağı bir dönem. Adaletin çalışacağı bir dönem. Neyle ilgili adalet çalışacak? Duygusal tatminle ilgili, duygularınızla ilgili, geride kalmış böyle hani bir sis bulutunun arkasından görünmeyen bir enerji vardı. Orada böyle sizi yoran bir durum vardı. Onun geride kalması var arkadaşlar. Belki işte geç mi kaldım diye düşünüyordunuz. Ama burada bir döngü değişiminden de bana bahsediyor açıkçası. Yani o karmik dönem bitiyor ve bu sizi daha pozitif bir enerji açıyor arkadaşlar. Burada aynı zamanda bakın hani evren tüm refahını size sunuyor diyor, almaya hazır ol. Yani bolluk, bereket, maddi alanlarda hayatınıza akabilir. Yine kendinizi hani zorlandığınızı hissettiğiniz bir dönem vardı ya ve kendinizi korumaya aldığınız, belki bir şeyleri kaybetmemek için mücadele sarf ettiğiniz bir enerji vardı. Ama evren size bu nokta şöyle bir mesajla geliyor. Sen ve sevdiklerin artık güvendesiniz. Ruhsal olarak korunuyorsun. Kötü dönemler geride kalıyor. Hayatında hiç ummadığın şekilde değişimler hızlıca geliyor sevgili arkadaşım. Ay çok güzel geldi. Ya ben böyle olunca hani böyle bir hayranlığımdan diyorum ya, kala kalıyorum. Evet arkadaşlar, konu ilişkiler, konu aşk, aşktan yana evrense duygusal doyum, tatmin yaşayacağınızı söylüyor. Kutsal bir araya gelmeler, kutsal kavuşmalar, ilahi aşka doymalar. Yani böyle kalpten sevileceğiniz, sadakatle sevileceğiniz bir dönem var. Tabii buradan yani sizin kontrolünüzün dışında gelişiyor olaylar. Hani açılımın başında da böyle kartlar bir düştü, çarptı falan filan ya. Evet, sizin kontrolünüzün dışında birdenbire hayatınıza gelecek olan bir akıştan bahsediyor arkadaşlar buradaki kartlar. Ve burası tabii ki bir dönüşüm evresi. Şu an bunu hani belki anlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ama evren bunu sizin için planlıyor ve bu akışta sizin hayatınıza geliyor. Yani sizin artık duygusal olarak kendinizi daha güvende, daha tatmin hissedeceğiniz bir enerji söz konusu. Gönlünüzden neşeyi eksik etmeyin arkadaşlar. Çünkü burada çok muhabbetle akacağınız, muhabbetle var olacağınız bir dönem olduğunu da bana gösteriyor gelen kartlarım, mesajlarım. Yani o kadar netti ki arkadaşlar, hiç uzatmak istemiyorum. Burada mesaj şu: kavuşmalar var, mutluluk var, neşenin çoğalması var, zor günlerin geride kalması var. Nasiplerinizin size akacağı bir dönem var ama öncelikle burası aşk ve ilişkiler enerjisini taşıyor arkadaşlar. Duygusal olarak doyum, tatmin. Çocuk sahibi olabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Sevdiğiniz kişiyle bir araya gelebilirsiniz ya da hayatınızda hiç kimse yoksa da hayatınızda gerçekten kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir aşk ilişkisine geçebilirsiniz.
Vakti gelmiş diyor arkadaşlar. Vakti gelmiş. Aşka doymanın, aşkla kavuşmanın vakti gelmiş. Umarım sizin hayatınızda da kararsızlıkların, böyle mutsuz olduğunuz dönemlerin geride kaldığı bir enerji söz konusu olur. Ve harika günler sizi bekler. Evet. Peki. Benim söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Arkadaşlar, yorumlarda güzel niyetlerinizi yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Aşk lambanız daima parıldasın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.